Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere bahçenizdeki domates, biber, patlıcanlarınızı coşturan ve zararlı haşerelerden koruyan ısırgan otu gübresi, ısırgan otu şerbeti nasıl yapılır? Sizlere o konu hakkında bir video paylaşmak istedim. Arkadaşlar, ısırgan otu hem bitkileri haşerelere karşı, yani yaprak bitlerine karşı korur. Aynı zamanda bitkilerinize bitki besin elementi açısından da fayda sağlar. Yani doğal bir gübre görevi görür. Şimdi ısırgan otu gübresi nasıl yapılır? Sizlere onun tarifini verelim. Vermeden önce değerli arkadaşlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli arkadaşlar, bakın şu an bidonda görmüş olduğunuz ısırgan otu gübresi bir önceki sezondan kalmış olan ısırgan otu gübremiz. Bakın şu şekilde gösterelim iyice. Şimdi aynı şekilde tekrar aynı kabı kullanacağız. Farklı bir kap kullanmak istemiyorum. Arkadaşlar, ısırgan otunun limiti şu şekilde anlatayım sizlere. Örneğin bu bidona ısırgan otu koyacaksanız bunu yarıya kadar ısırgan otu dolduruyorsun. Daha sonra bidonu ağzı kapanacak şekilde dolana kadar su dolduruyorsun. Ve bunu gölge bir ortamda, güneş görmeyen bir yerde 15 gün boyunca bırakıyorsunuz ve ara ara karıştırmanız gerekiyor. Şimdi ben bunları bidona doldurayım. Daha sonra videomuza devam edelim. Değerli arkadaşlar, ısırgan otumuzu bidonumuza doldurduk ve şimdi içerisine suyu ekleyeceğiz. Su dolduğu esnada da sizlere ısırgan otunun faydalarını anlatayım ve aynı zamanda nasıl kullanmanız gerektiğini anlatacağım. Suyumuzu eklemeye başladık değerli arkadaşlar. Bitkilere faydası nelerdir? Hemen size onu söyleyelim. Azot bakımından zengindir. Özellikle yaprak gelişimini hızlandırır. Demir ve mineral içerir. Bitkilerde canlılık, renk ve dayanıklılık sağlar. Doğal haşere kovucudur. Özellikle yaprak biti gibi zararları uzak tutar. Toprak mikrobiyolojisini canlandırır. Yararlı bakterilerin çoğalmasına yardımcı olur. Çiçeklenme ve meyve veriminde bitkiler için faydalı olur değerli arkadaşlar. Bu fermente olma süreci geçtikten sonra değerli arkadaşlar, bu ısırgan otu gübresini sabah erken saatlerinde yapraktan püskürtme yaparak veyahut da akşamın serin saatlerinde yapraktan püskürtme yaparak bitkilerinizi uygulayabilirsiniz. Topraktan uygulayacağınız zaman ise arkadaşlar 10 ya da 15 günde bir uygulama yapabilirsiniz ve nasıl uygulandığını da ben önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım. Bu gübreyi yani onda bir oranda seyreltip bitkilere uygulayabilirsiniz ve faydasını sizler de kendiniz göreceksiniz. Hem bitkilerinizin gelişiminde hem de haşerelere uyguluyorsanız haşerelerin nasıl bitkilerden uzak durduğunu uyguladığınız zaman değerli arkadaşlar şahit olacaksınız.
Bakın suyumuz dolmak üzere. Değerli arkadaşlar, işte kabınız bu şekilde su dolduktan sonra bunun kapağını kapatmanız gerekiyor. Kapağını kapatıp gölge bir ortamda 15 gün boyunca bekletiyoruz ve ara ara örneğin çalkalayın ya da karıştırabilecek bir durumdaysanız ağzını açıp karıştırın. Ama şunu da söylemek istiyorum size. Isırgan otu gübresinde aşırı derece pis bir koku olur. Bunu kesinlikle evinizin balkonunda ya da evinizin camın önünde yapmanızı önermiyorum. Evden bir tık uzak, yani kilerde olur. Malzeme bölmesinde olur ya da bahçenin herhangi bir gölge yerinde olur. Orada yapabilirsiniz. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.